Merhaba arkadaşlar, ben Harun, yanımda kardeşim Davut yok ama size bir iyi haberim var. Bugün duvar çektik ve duvarımız çok güzel oldu arkadaşlar. 2,5 gündür bu duvar için uğraşıyoruz. Gerçekten bu emeğimizin karşılığı için bir like atıp abone olursunuz umarım. Hadi videomuza geçelim. Çok uzatmadan videoma geçmek istiyorum da. Zombi! Lan Davut, twerk çeken zombi mi olur? Oha. Davut sen misin? Oha, iki eliyle bir de vuruyor. Davut sen misin?
Vay vay.
İzleyiciler, Davut'un üstüne iki kere tıklayın.
Aa, aa, kaskım kırıldı. Hayır, saçımı görmemeniz lazımdı. Arkadaşlar doğum gününüz kutlu olsun, görüşürüz.
Arkadaşlar bugün doğum günü olanlar doğum günü kutlu olsun. Söyleyemedim ama.
Arkadaşlar kanalımız tam kaç abone sizce?
Tabii ki de 8 aboneyiz.
8 aboneye ulaştığımız için Harun mumu üfler misin?
Hatta daha güzel üfleyeyim ama hareketlerim şu an bende değil. Neyse, yağmur yağıyor Davut, hadi gidelim.
Arkadaşlar bu arada Harun'un karakterini de fark etmişsinizdir. Artık iblis olmamaya karar verdik. Beyaz gözlüler hiç güzel değildi arkadaşlar.
Evet.
Biz de iblis olma karakterimize geçtik.
Davut da yeni karakterler. Karakter yaptık kendimize.
Yağmur yağıyor. Ne nusubetsiz bir karaktere geçmişsek.
Arkadaşlar bu arada size iyi bir haberimiz var. Daha yeni ekranda inşallah görmemişsinizdir. Bu haberi kendim söylemek istiyorum. Etrafta da kediler, köpekler geziyor. Şöyle size etrafı ilk başta göstereceğim.
Abdülcabbar.
Arkadaşlar Abdülcabbar ile Bilibili geri döndü. Bilibili burada. Abdülcabbar nerede?
Abdülcabbar.
Abdülcabbar da burada arkadaşlar.
Ama ıslanıyorlar. Bili bili sandığa koş.
Abdülcabbar'ı sonunda getirdik.
Bili bili sandığa koş.
Meğer ki
Abdülcabbar.
Abdülcabbar patlama sonucunda Bilibili onu kurtarmış ve
Antarktika'dan geldi Bili Bili. Çok yol yorgunu o yüzden.
Bilibili de evet yol yorgunu.
Seni sandığa koyalım, sen sandıkta dinlen.
Davut.
Arkadaşlar o zaman size sandığımızı göstermek istiyorum.
Evet arkadaşlar, çok kasıldık.
Harun, bu şerefi sana bırakıyorum. Dım bıdı dım bıdı dım dım.
Gerçekten şimdi size sandığımızı göstereceğim. Davut, ilk önce sana şu yumurtayı vermek istiyorum.
Dım bıdı dım bıdı dım dım.
Yumurta. Bir şey çıkmadı.
Aa! Dım bıdı dım bıdı dım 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 bıdı dım bıdı dım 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 dım.
Arkadaşlar neyse, bugün şansımız gerçekten yok. Şöyle şu şişelerimi de kendime basayım.
Ve Harun'a yeni evcil hayvan.
Ve 3. Davut geri sayım gelsin mi? 3, 2, 1 ve gördüğünüz üzere sandığımız burada.
Dım bıdı dım bıdı dım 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 dım. Başla. Dım bıdı dım dım. O zaman hemen setlerini kuşanma. Neden? Çünkü bu setleri netherite yapacağız.
Evet arkadaşlar.
Evet, yanlış duymadınız arkadaşlar. Netherite setlerimiz olacak.
Davut ki benim setlerimi bana bırakır mısın lütfen?
Hepsini netherite basacağım. Bana atar mısın?
Sana atmayacağım.
Ama netherite basmak için başarım şeyine ihtiyacımız var mıydı? Yoktu.
Yoktu tabii ki de.
Arkadaşlar netherite eşyalarımızı da yapalım hemen. Çünkü netherite eşyalarımızı sizinle yapmak istedik. Çünkü siz de bu şerefe layıksınız. Siz her şeyin en güzellerine layıksınız. Bunun için bir like atıp abone olmayı unutmayın. Woohoo! Bili Bili hoş geldin.
İşi nereye bağladı ya?
Aha bir tane daha yumurta yedim. Bili Bili sen saniyede 10 tane yumurta ediyorsun. Dost bu arada burada ıslanıyor Bili Bililer, farkında mısın? Ben acaba bugün şanslı mıyım?
İşte ben onu dedim.
Eğer yumurtadan tavuk çıkarsa şanslıyım. Çıkmazsa da şanssızım. Çıkarsa abone ile like atacaksınız. Abone olup like atacaksınız. Çıkarsa.
Çıkmazsa ne yapacaklar?
Çıkmazlarsa da sadece yorum yapsınlar. 3, 2, 1.
Yorum yapın. Ama siz yine de like atıp abone olabilirsiniz.
Oo Davut.
Yarın bir şey diyeyim mi? Hiç çıkmadı ya. Hiç olmadı biliyor musun netherite şeyler. Hadi bay bay.
Davut netherite eşyalarımı ver.
Tamam ya, ağlama. Al şunları, şaka yapıyorum. Sakın beni öldürme.
Arkadaşlar ben bu netherite'ları toplamak için ne kadar uğraştım biliyor musunuz?
Bir dakika, baltanı vermedim. Al. Uğraştık. Uğraştık arkadaşlar. İki tane netherite ve şunlar da fazla kaldı.
Oh be, iki tane netherite ver onları bana. Ben bunları alayım hemen. Arkadaşlar bunları da çapa ile küreğime basarım bari.
Çapayı kürek ne yapacağız be adam. Bari ikimize de kürek yapsaydık.
Bu arada akşam oldu, uyuyayım hemen izleyicilere görüntü daha güzel gözüksün.
Neyse. Arkadaşlar bildiğiniz gibi biz çok yollar kat ediyoruz falan filan. Sabah ola hayır ola gerçekten.
Arkadaşlar size şimdiden şöyle
Bildiğiniz gibi biz çok yol kat ediyoruz. Bu yolları kısaltmak için sandığa fazladan Ender incisi kastık. 16 tane Harun'a, 16 tane de bana.
bir de arkadaşlar size şöyle köyümüzü tanıtalım da o sen Ender incilerimizi bana at. Bu arada arkadaşlar size kitaplarımızı da göstereceğiz.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Tamir büyüleri falan aldık. Tabii ki sağ olsunlar.
Ben aldım çoğunu. Şaka yapıyorum.
Burada bir sürü büyücülerimiz var.
Arkadaşlar ben gittim ormanı yok ettim.
Evet, Davut ormanı gerçekten yok etti. Toprak, blok ne varsa kazdı.
Bir tane taş balta, bir tane de demir balta kırdım.
Bu arada çakıl biyomu bulduk. İlk önce size şimdi hemen şöyle
Arkadaşlar merak etmeyin. Komut bloğu bulmaya çalışacağız.
en sevdiğimiz yere gidelim.
Komut bloğuyla ışınlanacağız.
Arkadaşlar buranın ismi ne olsun yorumlara yazın. Bu şelalemizin ismi ne olsun?
Abdülcabbar Gölü.
Abdülcabbar Gölü ne ya? İzleyiciler koyacak.
Arkadaşlar burada da
Arkadaşlar şöyle bir yer yaptık.
gulu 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 gulu.
Buradan su çıkıyor arkadaşlar. Su çıkan yerden de buradan şelaleye.
Arkadaşlar size artık doğruyu söylemem gerekiyor. Arkadaşlar ben aslında Abdülcabbar'ım.
Hayır. Bu şoku.
Bak ayakkabılarımı görüyor musun?
Kaç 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 kaç.
Ayakkabılarım nasıl fiyakalı? Görüyor musun ayakkabılarımın fiyakalığını?
Arkadaşlar bu arada size kötü bir haberimiz daha var.
Ne? Ben de bilmiyorum arkadaşlar.
Aslında bu kötü haberi arkadaşlar size söylemeyecektim ama
Kötü haber ne oldu söyle, ben çok meraklanıyorum. Ender incisi kaçamazsın.
şöyle şu tarafa doğru baktığınızda anlarsınız.
Ne oldu?
Arkadaşlar burada anı köşemiz vardı. <laughs> Allah belasını vermesin bu anı köşesi.
Anı köşemizi bu sefer de büyücüler patlattı.
Davut büyücüler patlatmadı arkadaşlar.
<laughs> Kara büyücü yaptı yani.
Arkadaşlar biz buraya geldik. Birisi dünyamıza girmiş.
Yapma ya.
Artık kim girmişse kardeşimiz dünyaya girip her yeri patlattı.
Misafir çocuğu.
Bu duvarları zaten yapmamıştık önceden. Biz de buraları düzelttik. Ama zaten anı köşemizi
Burayı da artık anı köşemizi yapmamayı düşünüyoruz.
anı köşesi artık yapmayacağız. Ne zaman yapsak köyün başına bir bela geliyor. O yüzden artık yapmamayı düşünüyoruz.
Köyü sildik, baştan yaptık arkadaşlar ya.
Evet arkadaşlar köyü silip baştan yaptık yine.
Bu arada arkadaşlar bu sefer hazırlıksız değiliz. Ender incisiyle direkt ışınlanıp göstermek istiyorum size. Hemen geldim.
Bu sefer gerçekten hazırlıksız değiliz arkadaşlar.
Arkadaşlar bu sandığı açar mısın Harun?
Açıyorum. Ve arkadaşlar burada da evet End'e gitmeyi düşünüyorduk.
Blaze Rod'larımız var. Ve arkadaşlar aslında bu kadar çok Blaze Rod toplamayacaktık. Şey yapmak için biraz da büyü yapacağız yani.
Evet.
Zayıflık iksiriyle köyleri birazcık şey yapabiliriz yani. Ne olmuş yani şimdi?
Arkadaşlar bu arada size şöyle bir şey daha söyleyeceğim. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız lütfen like atıp abone.
Lütfen like atıp kanala abone olun. Like atıp kanala abone olun. İnşallah Netherite seti olsun.
Arkadaşlar biz bu videolar için çok emek veriyoruz. Davut'la her gün kalkıp neredeyse sabah, bu arada sınavlar başladı. Sizin de sınavlarınız inşallah güzel geçer. Sınavlar var. Biz de onun için videoları daha az gönderiyoruz. Ama
Eğer abone olup like atarsanız size tamir büyüsü vereceğim. Hem de beleş.
gerçekten mi? Arkadaşlar lütfen abone olun. Neyse. Davut ne yapmaya çalışıyorsun? Evet bu videomuzun konsepti ne derseniz bunu size
Ben köylüyüm. Ben anlatayım en iyisi.
söyle Davut, sen söyle.
Arkadaşlar bugün Harun'a evcil hayvan yapıyoruz.
Woohoo!
Ve evcil hayvanla yapmakta kalmıyoruz. Nether'a gidiyoruz ve Nether'a diyorum. End'e gidip Blaze Rod... Arkadaşlar ben konuşmuyorum.
Ben söyleyeyim arkadaşlar. End'e gidip kendimize eletra alacağız. Woohoo!
Elektrayı çoğaltma hilesi yapacağız. Çünkü sadece bir gemi var arkadaşlar.
Hayır, iki gemi var. Arkadaşlar bu arada Davut çok saçma saçma konuşuyor. Siz onu boş verin.
Ya bir kere de çoğaltsaydık ne olurdu?
Bili Bili geldi, sevindi ama iki hayvanı nasıl taşıyacağını hala bilmiyor.
Arkadaşlar ben de şöyle bir çözüm buldum. Her videoda bir hayvan alacağım.
Bir video... Evet, tam öyle diyorum.
Ama çok önemli bir videosu iki tane hayvanımı da alıp geleceğim. Ama bugün Bili Bili Antarktika'dan geldiği için çok yorgun. Bili Bili'ye kümes yapana kadar Bili Bili şu sandığın içinde uyursun sen.
Arkadaşlar diğer bölümlerde de ne yapacağımızı merak ediyorsanız size hemencik söyleyeyim.
Abdülcabbar. Arkadaşlar.
Arkadaşlar diğer bölümde ev yapmayı düşünüyoruz artık. Çünkü bizim bir evimiz yok.
Evet.
Ve biz köylülerin evinde kalıyoruz. Köylüler de bundan sıkıntı yaşıyor.
Ve arkadaşlar bir sonraki videoda video dışında yaptığımız bir tane yayı göstereceğiz size.
Eşyalarımız dışarıda, birileri çalabilir. Hıçkırık tuttum.
Alev ve sonsuzluğu boşuna çıkartmadım ben dostum.
Evet arkadaşlar. Davut göster.
Ve hapishane yapacağız.
Evet arkadaşlar. Bu arada ikinci videomuzun, hatta bu videomuzun konsepti bu da olabilir.
Evcil hayvan bulduktan sonra hapishane yapacağız.
Hayır Davut, konuyu değiştirme, konuyu değiştirme. Arkadaşlar ben size hemen gizlice söyleyeyim, şurada Davut gelme. Arkadaşlar bu videomuzun konsepti de biliyorsunuz ki biz Davut'la şöyle bir anlaşma yaptık. 5 bölüm sonra yeniden başkanlık seçimleri olacak arkadaşlar. Çünkü başkanımız iyi yönetiyor ama bu başkanlığın hep Davut'ta sürdürmesi iyi olmuyor. Ben de başkan olmak istiyorum.
Ama başkanlığımı yapamadım ki.
Bu arada arkadaşlar yorumlarda belirttiğiniz üzere Davut başkan olmasını istemişsiniz. Davut 5 bölüm başkan oldu. Sıra bende. O yüzden başkan ben olacağım.
Ama başkan ama başkanlığımı ama hiç yapamadım ki ama.
Tamam Davut, sen de haklısın ama biz buraları yapana kadar sen başkan.
Tamam o zaman arkadaşlar o zaman 5 bölümlük başkanlığı Harun'a devrediyorum.
Evet arkadaşlar 5 bölüm sonra yine başkanlık seçimleri gelecek.
Ve yine başkan ben olacağım.
Ama ve bu sefer size bir iyi haberim var. Bu başkanlık seçimleri böyle sürecek. Sıra Davut'ta geldikten sonra diğer 5. bölümde inşallah uzun sürer bu bölüm.
İnşallah bu seri uzun sürer arkadaşlar ya.
Bu seri uzun sürerse size daha da fazla şeyler sunacağız yani.
Ne kadar like gelirse Abdülcabbar ile Bilibili'ye o kadar et ve tohum yedireceğim.
Siz de
Bakın. Gördünüz mü?
Allah'ım gerçekten bu Davut'la böyle bölüm çekmek istemiyorum. Neyse arkadaşlar.
Abdülcabbar'ı üzerine salarsam görürsün sen.
Arkadaşlar ilk önce kendime bir tane evcil hayvan bulacağım. Davut evcil hayvan.
Evcil hayvanın kaçmış. O kaçmış evcil hayvanını bulmamız lazım. Şuraya bağlamıştım.
Oy ben sizi yerim. Bak şunlara baksana ne kadar tatlı.
Ve arkadaşlar şu sandığı açar mısın Harun? Gerekli materyaller burada.
Hangi sandık?
Şu sandık.
Ha doğru, Davut bu sandığı bana göstermişti. Arkadaşlar Davut kemik koymuş. Bakalım kaç tane kemik.
Sana köpeğinin dış görünüşünü.
Ya toplansanıza 55 tane. Ve adet kedi.
Evet. Ve sana köpeğini tarif edeceğim. Bulduğumuzda nasıl bir ad koyacağımızı şimdi hemen koyabilirsin.
Bu arada bunlar benim, asla alamazsın bu netherite'ları. Tamam mı? Şimdiden başkan olarak sana söylüyorum.
Paylaşacağız.
Hayır, ben bununla kemik kürek yapacağım.
Ama
Tamam paylaşırız ama sen istemiyordun.
iki tane fazla kaldı demiştim sadece.
Neyse Davut ya, ben seninle beraber buluruz biz yine.
İkimize de kask yaparız onunla.
Zaten altın arkadaşlar, elmas bulduktan sonra çoğaltabiliriz yani.
Evet, kask.
Netherite'ımız da zaten var altınla beraber. Bir iki tane daha yaparız yani.
Bence ona da bir tane kask yapsak iyi olur.
Sıkıntı yok. Siz sadece videoları beğenin, abone olun ve like atın.
Gerisini bize bırakın.
Gerisini siz bize bırakın. Davut'un dediği gibi.
O zaman hemen köpek aramaya çıkalım.
Evet, biz köpeği biraz arayalım. Bulduktan sonra size hemencik video açarız. Evet.
Ya evet ya, abone 8 abone geçemedik. Acaba 10 abone 100 abone olur muyuz sence ya? İnşallah abone olurlar ya. Harun nerede kaldı ya? Aa. Ya biz de konuşuyorduk ya. Abone konuşuyorduk.
Davut ne yapıyorsun Allah rızası için? Köpeğime şu zırhı da taksam.
Ben de Abdülcabbar'ı takacağım. Çok tatlı oldu.
Oo.
Harun. Pillager'lar bize savaş açtı. Al bu kötü kehanet iksirini ve hadi gidelim. Bende de var. Sıra sıra içeceğiz.
Sen bu kötü kehanet iksirini nereden buldun?
Az ileride pillager yeri var. Yaktım, bombaladım.
Hı? Hadi gidelim. Bunun ismi Pamuk.
Hadi. Akbaş, Karabaş, Pamuk, kurabiye.
Bunun ismini yorumlara yazsınlar bence.
Biftek.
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 Olabilir.
Yo, ben biftek diyordum ondan.
Ama yorumlara yazsınlar.
Harun, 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 bekle, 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 bekle. Şimdi bize şimdi kötü şey yapacaklar yani. Sen bir şunları bir cebine sıkıştır. Bir de sandıkta bizim altın elmalarımız vardı sanki.
Allah. Arkadaşlar bu arada size hemen sandığımızı gösterelim.
Ender Chest'i göstersen Ender Chest.
Ben şunu bir köylü evine saklayacağım. Sen gelme.
Arkadaş ben de şey yapacağım.
Sen arkanı dön.
Ben de Ender sandığında zaten alamam ki.
Sen
Ben de gideceğim şey yapacağım. Altın elmalarımızı alıp geleceğim.
Arkadaşlar hemen size içini göstereyim. Hemen şöyle eşyalarımı da içinden alacağım.
Ben delirdim galiba.
Evet, büyülerimiz burada. Şimdi bu büyülerle ne yapacağız derseniz çok mantıklı sormuş olursunuz. Bu büyüleri tabii ki de
<laughs> Altın elma vereyim de ben sana. Şimdi pillager'lar seni yemesin. O zaman bu büyüleri hemen basalım.
evet, bu büyüleri basıp gelelim biz. Arkadaşlar setlerimiz bitti.
Ve içtim.
Mükemmel oldu. Allah.
Evet. Geliyorum. Kendine dikkatli ol.
Bende gözükmüyor.
Bu arada çünkü ben içtim iksiri. Birazdan gelecekler.
Üstte belirme şey gelmedi. Köylünün yanına gel.
Tam 10 saniye sonra olacak. 10 saniye sonra geliyor baskın.
Köpeklerimizi ayakta tutmamamız lazım bu arada.
5, 4, 3, 2, 1, 0. Abdülcabbar'a bir şey olursa ben asla şey yapamam.
Baskın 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 Davut.
O yüzden Abdülcabbar'ı bu savaşa şey yapmayacağım.
Ben çatıya çıktım. Bu arada okumuz yok.
Ok gerekmiyor. Biz oksuz da yaparız.
Arkadaşlar köylüler etrafa kaç.
Demir golem hayır.
Demir golemi boş vereyim.
Gelin lan. Öyle şey çalmakla adam olunmuyor oğlum.
Bu arada bu duvarı geçebilirler mi? Sence?
Bence hayır. Ama kapıyı açarsak neden olmasın? Koş dışarıya. Aa, biz şuraya kapı koymamıştık. E bak köylüler çok panik şu an.
Arkadaşlar bu salaklar içeri giremezler ki. Bizim duvarımız çok güçlü.
Hem buraya kapı koymayı unutmuşsun.
Unutuyor.
Neredesiniz lan? Unutsun Harun. Her yeri aç Harun. Gelsinler. Biraz adamlıkları varsa gelirler. Neredeler bunlar?
Oha, bu arada niye bu kadar fazla kasıyor?
Bence bilmiyorum. Dışarıya bir bakalım. Buradalar. Yardım.
Geldim.
Enayiler size. <clears throat> Enayiler.
Kaç kişiler?
Şu an iki kişiler.
3.
Adamı vurdum mu?
Öldü birisi.
Uçururum. Zümrüt de düşürüyorlar bu arada.
Oha, alttan gidiyorum ve o zümrütü de
Harikasın. Kalan mob 1. Ya bunları bulmayı hiç sevmem ya. Altın elmanı ye. Bifteğini de ye.
gerek yok zaten öldü.
Bifteğini de ye, arbalet düşürürler. Bu arada alırız. Bu arada öldüğünde şeylerin gitmeyecek. Eşyaların gitmiyor.
Evet.
Haberin olsun.
Arkadaşlar çok heyecanlıyız. Arkadaşlar çok heyecanlıyız. Geliyorlar. İkinci baskın geliyor. İkinci baskın geliyor. Harun dikkat et. Harun dikkat et.
Hangi taraftan geliyor?
Harun dikkat et. Bakıyorum şu an dışarıdayım.
Ben o taraftan gidiyorum. Sen de bu taraftan git. Arkadaşlar baskıncıların bizi bulması gerekiyor ama biz baskıncıları ya çalışıyoruz.
Yıkıcıyla gelebilirler.
Yıkıcı değil. Kimle geleceklerse gelsinler.
Dedenize binin gelin istiyorsanız.
Köpek.
Hadi gelin.
Gerçekten ne kadar sıkıcısınız ya.
Arkadaşlar kusura bakmayın birazcık sıkıcı ama biz de sıkıyoruz bu boş beleş. Lan kapıları da açıyorum artık gelirsiniz yani. Kapılarımız size baskıncılara her zaman açıktır.
Geliyorum Davut.
Bu arada bütün kapıları açtım. Sırf gelsinler diye.
Buradalar, buradalar, buldum.
Şimdi onların ağzına tüküreceğim. Tu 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 tu.
Bunlar hala bana vuracaklarını sanıyorlar ama.
Geldim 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 geldim.
Oha.
Sen duvar arkasındaymışsın. Geliyorum.
Altın elmaya, altın elmaya.
Geliyorum. Geldim. Geldim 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 geldim.
Neredeler? Kalan iki mob. Zırhlarıma bakayım. Yok canlar.
Bu arada zırhlarımızı tamir etmek için zırhlarımızı elimizde tutup XP almamız lazım.
Davut ben ileri tarafa doğru da bakıyorum. Aha buldum Davut, buradalar.
Harun bu şerifi bana layık görür müsün?
Buradaki Allah.
Of of of. Çok kasıyor oyunum.
Şurada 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 aşağıda. Bak görüyor musun?
Görüyorum.
Baloncuklar çıkıyor. Boğuldu.
Boğularak ölüyor bu baltacı köylü. Bu baltacı köylüleri hiç sevmem.
Burada bir yaylı tüfek var.
Dikkat et, yıkıcıyla gelecekler. Yıkıcıyla gelecekler. Üçüncü baskındayız.
Altın elmamı yiyeyim.
Ben de biftek yiyeceğim. Buradalar. Çabuk gel.
Geldim geldim.
Yıkıcıları var. Yıkıcıyla duvarı yıkmaya çalışıyorlar galiba. Öldürdüm öldürdüm. Şu an arkalarındayım ama hiç fark etmiyorlar enayiler. Enayi oldukları için.
Geliyorum geliyorum. Yağmur başladı. Yağmur bastırdı.
Hayır girdiler, içeri girdiler, içeri girdiler, girdiler.
Dikkatli ol, köylüleri öldürürler.
Hayır yanlışlıkla kılıcımı atmışım. Hemen alayım şu kılıcı. Yoruma enayi.
Zombiler de geldi. Zombiler de geldi bu arada.
Hayır, hayır. Bu arada
Kapıları açmanın bedeli Davut.
Öldürdüm. Bir şey olmaz. Aha yağmur durdu.
Neredeler? Neredeler? İçeri girdiler dedim.
İçeri girmişlerdi. Hatta yıkıcıları vardı.
Davut bu sen misin? Hayır, sen bu esnada zombiye dönüşüp beni mi trolleyeceksin? Oha, gördün mü ne kadar geriye teptik.
Geri tepmeyi boşuna çıkartmadık aslanım.
Davut nereye gittiler?
Burada şimdi kafayı yiyeceğim. Burada bir yerde burada kaybolmuşlardı.
Baskıncı, baskıncı burada. Şey burada.
Yıkıcı.
Yıkıcı burada, yıkıcı burada.
O zaman ben dalıyorum. Sen burada kal.
Vurdum. Beraber dalalım.
Gel şimdi. Şimdi gel. Dalak. Bir şey olmaz.
Bu arada yıkıcı çok pis vuruyor. Altın elmamı yiyeyim.
Ben daha pis vuruyorum.
Davut şu an bana odaklanmış. Sen ona vur ve öldürdün.
Eğerini de alayım hemen.
Baskın geliyor, baskın geliyor. Ölümsüzlük totemi.
Bu sefer bir sürü yıkıcıyla gelecekler. O ölümsüzlük totemlerini alacağız.
Ölümsüzlük totemi çok fazla istiyorum arkadaşlar.
<laughs> Kim istemez ki? Şu an sadece bir tane altın elma yedim. Çok kolaysınız ya.
Aha. Duvarın üstünde doğmuş.
Duvarın üstünde mi doğmuş? İndir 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 indir.
Nereye gitti? Ya gerçekten bu haline hala.
Çabuk çabuk çabuk.
Keşke süt de alsaydık ya.
Aynen.
Birisi içeriden girdi bu arada.
Ben birazdan şöyle ben Ender incisiyle gidiyorum. Girdim Ender incisiyle. Cadıyı gördüm.
Davut cadıyı hemen öldürmen lazım.
İndireceğim.
İndir indir indir.
İndiriyorum. İndirdim.
Diğerleri nerede? Bu arada benim
Bu arada sesleri geliyor.
öldüm neredeyse 7 saniye.
İstersen ölebilirsin yani. Eşyalarımız kasıtlı olarak gitmiyor da sesleri buralardan bir yerlerden geliyor. Nerede? Kafayı yiyeceğim.
Aha cadı.
Öldür öldür. Kritik at, kritik vur.
Oha. Davut Davut Davut.
Sesleri duyuyor musun? Neredeler?
Gel lan buraya.
Nerede? Ölümsüzlük totemi düşüren olan mı?
Bir kişi kaldı ve benim canım çok azalmaya başladı.
Altın elma ye. Golden apple, golden apple, golden apple.
Burada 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 burada.
Sen bana bırak, senin canını az.
Ve öldürdüm.
Ölümsüzlük totemi. Bu baskına gelecek herhalde.
Evet.
Hemen Ender incisiyle yukarı çıkıyorum ben.
Ben niye koşamıyorum? Ha, koşmaya başladım. Zırhlarım o kadar ki ağır. Şimdi alakası yok diyeceksin.
Demir goleme tek bir hasar bile yedirtmedik.
Ben bunu niye... Oha! Oha Davut!
Ne oldu?
Oo Davut yardım! Yardım yardım et! Yardım et!
Geliyorum.
Yardım et!
Geldim sayılır.
Suya girdim. Hayır. Hayır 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 hayır.
Geldim. Yanlışlıkla çok sert yerden düştüm.
Oha!
Çok yüksek bir yerden. Sen kaç. Gerisini bana bırak.
Hayır. Öldü tek.
Kaç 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 kaç. Bana bırak gerisini.
Oha!
Gelemiyorum ki yanına.
Davut bana pis vuruyor bu arada.
Geliyorum. Ender'in içine attım. Tut.
Allah sana.
Aha. Geldim Harun, geldim Harun, geldim Harun.
Davut yardım et, yakıcı burada.
Lan gelemiyorum ki.
Lan.
Geldim Harun.
Kılıcım çok güçlü olduğu için. Oha, öldüm öldüm öldüm.
Kaç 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 kaç.
Vurdum.
Geliyorum. Şu an birazcık uzandayım ama. Kaç, oraya hiç girme. Ben ölümsüzlük totemi getiririm sana. Canın az bak.
Yok. Evet doğru, benim canım az.
Golden Apple gücü.
Dal.
Dur, ne yapıyorsun?
Sizi yenmemiz lazım. Hayır Davut öldü.
Hayır. Öldüreceğim seni. Öldürdüm.
Davut hayır. Oha oha. Davut Davut Davut. Bir kalp bir kalp bir kalp. Şu an beni peşliyor değil mi?
Evet. Öldüm birazdan çünkü. Öldürdüm.
Oha.
Burada ölümsüzlük totemi düştü, gördün mü?
Evet gördüm de alabildim mi? Acaba baskın bitti mi?
Aldım. Şimdi aldım. Kalan mob 2 hadi.
Şu tarafa doğru gidelim.
Hadi.
Şu tarafa doğru. O taraftan geldiler.
Bir sürü baskınlar getireceğiz buraya, merak etme.
Köyün kahramanı olmamız lazım.
Bu arada benim ender incilerim çok az şu an.
Ben sana veririm. Ben hiç kullanmadım.
Ben çok kullandım. Senin yanına gelmeye çalışıyordum hep ender incileriyle.
Acaba yıkıcılar buradan içeri girmiş olabilirler mi?
Yıkıcılar bu kadarlık bir yerden giremez.
Girmişler Davut.
Aha, orada baltacı köylü var. Yıkıcı yok. Gel buraya. Çok kötü, çok kötü, çok kötü.
Davut bu taraftan da... Oha. Kalan mob 1.
Hadi seni keseceğiz.
Köylülere bakayım. Evdeler köylüler. Bu arada son bir tane kaldı.
Görecekler onlar. Baltacı köylülere baltamı versem hayatları kurtulur.
Arkadaşlar biz o son bir taneyi de öldürüp gelelim hemen.
Arkadaşlar gün kahramanı olduk.
Woo!
Davut gün kahramanı olduk.
Arkadaşlar, çok güzel bir duygu.
Arkadaşlar bunları ne?
Abdülcabbar köyün kahramanı olduk.
Sen iki tane mi?
Biftek.
Davut hemen takasla bunları şey yapalım.
Ne be ne? Ne iki tane? İkisi biri geliyor.
Demir baltalar topladım.
Arkadaşlar biz bir sürü şey yapıp geleceğiz.
Evet arkadaşlar. Davut hadi gel videomuzu da bitirelim artık. Arkadaşlar bakayım kaç dakika olmuş. Arkadaşlar 30 dakika olmak üzere. Böyle videoların devamını istiyorsanız lütfen like atıp abone.
Artık videolarımız uzun olacak.
Evet lütfen like atıp abone olmayı unutmayın.
Ya o balta ne ya?
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.
Woo!